Arkadaşlar merhabalar, yine bir tütün tadım testi videosuna hoş geldiniz. Bugünkü tadım testini gerçekleştireceğimiz tütünümüzün markası Daim markasının Heisenberg aromasının tadım testini gerçekleştireceğiz. Size de şu şekilde kutusunu takdim edeyim. Kutusu gerçekten hoşuma gitti. Güzel bir kutusu var şu şekilde. Bu da bandrolüsü arkadaşlar. Bandrolü, bandrolü Heisenberg de burada. İkisinin arasında bir fark gördün mü ee, diye soracak olursan herhangi bir fark görmedim ama nargilem bayağı bir bekledi. Bugün normalde kömürü unuttuk biraz şeyin üstünde. Minilmiş, fazla minilmiş. Ondan ötürü bir de Novolcano'ya koydum. Daha fazla ısınıyor. Ee, o yüzden birkaç da kontrol nefesi çekim, muhtemelen bulut gibi duman çıkmasa da açılmış vaziyette beni bekliyor gibi hissediyorum. Onu da nereden anlıyoruz arkadaşlar? Şuradaki şişeden. Bak şuradaki şey hemen dumanlandıysa eğer geçmiş olsun. Kontrol sende değil. Oradaki şişenin, oradaki şişe sen çektikçe dumanlanmalı. Senin kontrolünde dumanlanmalı. Sen daha çekince orada bulut gibi duman böyle bir anda atıyorsan kontrol sende değil. Arkadaşlar Heisenberg'ü ee, ben daha önce bandrollüsünü de e, bir, bir, bir sefer daha alıp içmiştim. Ondan sonra geçtiğimiz günlerde bir kere daha satın al, satın almıştım. Ondan sonra bunu da en son fabrikaya gittiğim zaman e, vermişler numunelik. İkisinin arasında bir fark gördüm diye soracak olursan e, lülenin aslında keşke fotoğrafını da çekseydim. İkisinden de şu an döktüm lüle, yarı ona yanı ona döktüm. Hiçbir farklılık olmadığını söyleyebilirim. Bazen firmalarda e, farklılıklar olabiliyor. Yani biz bunu mesela daha önce farklı firmalarda da yaşamıştık. Ama Daim'in bu yurt dışı paketi Heisenberg sarı paketi ile e, bandrolüsü arasında tütün yaprakları kadar, şerbetlerin yaprakları emme eğilimine kadar her şey aynıydı. Bir de mesela bazen şöyle bir şey olabiliyordu. Evet, fabrika iddia ediyor, doğrudur. Her şey aynı, malzeme aynı, materyal aynı, bütün aromalarım aynı. Ama bir tanesi çorba gibi çıkıyor paketlerden açtığımız zaman. Bir tanesi daha beklemiş, daha fermente süresini şey yapmış seviyede çıkıyor. Bunda ikisi de aynı şeyde de çıkmıştı. Onu da buradan söylemiş olayım Daim Heisenberg için.
Arkadaşlar bu arada ürünün içeriğine şöyle bir bakayım dedim de doğru düzgün bir yerde bir şey bulamadım. Normalde daim listesi vardır detaylı güzel. Ya telefondan silindi mi ne yaptı <laughs> bulamadım. Ondan sonra birazcık da böyle körtes gibi olacak. İnşallah bir yanlışımız olmaz. Ama şu an ilk nefesleri vuruyorum. İlk nefeste ağzıma vurduklarında hissettiğim aromaları size hafiften bahsedeyim. Daha önce de iç, içtiğim bir aroma çünkü. E, mandalina aroması var. Ondan sonra mandalina ağırlıklı. O mandalina yanında böyle e, nanemsi tarzında da böyle bir mentol mü diyeyim. Öyle bir şey daha var yanında. Ve sek mandalina'nın e, o C vitamini gibi böyle turunçgil tadı pöfür pöfür gelmekten ziyade onu bir de böyle bir şekerlendiren bir aroma daha var yanında ama onun ne olduğunu e, ne vardı ya? Bir daha önce okumuştum da bir yerde içerim de ne olduğunu unuttum yani. Böyle sek mandalina pöfür pöfür sadece sek mandalina da gelmiyor. Sek mandalina ile işte e, ferahlık gelmiyor. O mandalinayı böyle tatlı meyvamsı bir şekilde daha şekerlendiren bir tat var içinde. Heisenberg benim bu arada daimde e, sevdiğim bir aroma arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Gerçekten fiyat performans ürünü olarak hani atıyorum akşam misafirin gelecek evine, ondan sonra şunu al, bunu hangi kutusunu hiç gösterme, lüleye koy. Ondan sonra abi bu hangi premium tütün der. Mesela böyle bazı kafa aromaların tadın pöfür pöfür geldiği firmaların aromaları var. Mesela işte Elça'nın Richie Rich'i gerçekten çok seviyorum. İşte Daim'in son çıkarttığı aromalar gerçekten mesela popcorn aroması benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra çevremdeki bazıları beğeniyor, bazıları beğenmiyor. Damak tadıdır. Ben beğendim. Hatta iki yüz elli gramlık kutusunu almıştım. Ee, Mersin'de Nargile durağından. Ondan sonra ee, böyle farklı firmaların güzel kafa aromaları var gerçekten. Heisenberg'ü de onların arasına gerçekten ee, yerleştirebilirim. Arkadaşlar bir önemli mesaj geldi. Bir saniyenizi rica edeceğim.
Buradaki önemli olan şey aromanın ağza pöfür pöfür hissiyatını net bir şekilde silik olmadan verebiliyor mu? Buradaki önemli olan unsur bu. Ben her zaman e, tütünlerin tadım testini gerçekleştirirken ilk önem verdiğim şeylerden bir tanesi bu. E, gerçekten de Heisenberg aroması için konuşayım. Heisenberg aroması tadı ağıza pöfür pöfür net bir şekilde gelen, e, aldığınız zaman kesinlikle memnun kalabileceğiniz, özellikle mandalinayı da seviyorsan, ondan sonra ben normalde çok turunçgil tütünlerini sevmem ama böyle mandalinamsı tarzı aromaları çok severim. Mesela zamanda e, Şerbetli'nin bu eski kutularının Bodrum mandalinası vardı. Gerçekten çok güzel, güçlü, o da güçlü bir tütündü. Ondan sonra ama yine de böyle sek mandalina tarzında içtiğim zaman evet böyle içerdim otuz dakika sonra ama sonra tamam yetti falan derdim. Bunda bir de böyle yanında ee, o dediğim gibi ya arkadaş bu meyveler neydi içinde bunun yanındaki ya? Ahududu muydu? Ahududu gibi de. Bir tane aroma vardı. Onu böyle çok e, ön planda hissedemiyordum da. İki tane bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakayım şuradan bir internet yazınca çıkacak mı? Daim Heisenberg. İşte arkadaş videoya girmeden önce şey yaparsan. Fırat abi çekmiş. Fırat Prodigy. Muharrem hocamıza selamlar olsun. Altında bir nargile tutkunları yeni ürünümüz çıktı. Jaspo o da çıktı. Bir de Daim Tobacco Special siyah yapraklı. Muharrem Hoca marpucu dumanlı adamla nokta com'a koymuş. Ne yazmış abi? Üzüm, mandalina, frambuaz, buz. Her ne kadar ben bu tarz e, içerik listelerinden etkilenmesem de sanırsam ahududu ile frambuaz'a aynı şeyler olsa gerek. Çok tükettiğimiz ürünler olmadığı için.
Buz yok bence. Buz yani e, buz varsa da çok o zaman güçsüz bir buz diyebilirim. Yani buradaki şey ferahlık. E, ben buna mesela naneli, mem-, naneli mentol gibi bir tat var. Böyle nanemsi bir mentol tadı aroması var aslında. Buz diyemem. E, fram, frambuazmış yani orada ben ahududu diyeyim. Ahududu gibi böyle aklımda benim ahududu daha çok şey var. Frambuazı çok. Gerçi frambuazlı yaş pastalar falan eskiden yiyorduk ama. <laughs> Ha, üzüm yazıyormuş bir de. Abi üzüm çok belki dipnotadan geliyordur da üzümü hissetmiyorum. Ki Daim'in üzümünü çok severim. Daim'in üzümünü yaklaşık şimdiye kadar bir kilo tüketmişimdir arkadaşlar. Ee, Daim'in sek üzümü iki yüz elli gramlık kutulardaki üzümü gerçekten çok başarılı. Onu içtiğim zaman böyle direkt e, El Fakirlerin golden üzümleri vardı, böyle şekerli üzüm. Aynen ben onu andırıyorum. Böyle videolarımda da bazen bahsediyorum. Ee, üzüm şekilde şey, e, üzüm aromasını mesela o Daim'in iki yüz elli gramlık paketindeki içmiş olduğun üzümü şu an Heisenberg'de hissediyor musun diye soracak olursan hissetmiyorum. Ama o zaman hissettiğim tatları şöyle toparlayayım. Mandalina kesinlikle ön planda. Onun yanında bir ferahlık var. E, naneli mentol gibi bir ferahlık var. Güzel bir ferahlık. E, yanına da ahududuyu eklerim arkadaşlar. Bu şekilde bir aroma içeriği hissiyatı var. Ben aromaların çok içeriklerine takılmıyorum. Yani sağ olsun firmalar yazıyorlar işte içinde şu var, bu var. Ondan sonra başka şeyler var. Bir de onların içinde olmayan, e, minimal girilmiş aromalar da oluyor gerçekten. Ondan sonra o aromaları bazılarını hissediyorum, bazılarını hissetmiyorum mesela. Ya da hissettiklerinde belki psikolojikman yanlış da çıkabilir. Tamamen damak tadı. Ama yanlış çıkmayacak olan şeyleri söylediğim zaman mandalina, naneli, mentol, bir de ahududumsu tarzında böyle bir, e, o mandalinayı böyle ekşimtıraklığını alan, böyle hafiften şekerlendiren güzel bir, e, mix karışımı olmuş gerçekten Heisenberg'de. Onu da buradan söylemiş olayım yani. E, Diamond Heisenberg aroması da kesinlikle bence başarılı bir aroması. Akşam evine gidip bir daha satın alıp içer misin diye soracak olursan evet, bir daha buna para verip satın alırım gerçekten. Beni memnun edecek tarzda güzel bir aroma olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Duman performansı yönünden de her ne kadar duman çok seven veya duman performansına önem veren birisi olmasam da arkadaşlar bu arada setup'ımızda gösterelim şu şekilde. Duman performansına önem vermesem de duman yönünden de gayet tatminkar olduğunu duman sever arkadaşlar için de söyleyebilirim. Gerçi dumanın farklı önemli aksiyonları da var, nasıl şey olacağı da. Yani gerçekten ee, bu tarz şeyleri böyle e, Türkiye'de üretilen fabrikalardaki üretilen fabrikaların böyle gerçekten başarılı e, tütünlerini olduğunu görünce gerçekten çok e, mutlu oluyorum. Şimdi nargile yeni başlayan <laughs> kardeşlerimiz bilmez. Biz böyle eskiden tütüncülere gittiğimiz zaman, Ankara'da bir tane vardı zaten Bahreyn Nargile. Tütüncülere gittiğimiz zaman böyle bandrollü e, tütünler birkaç tane firma vardı. İşte ondan sonra M M C, Cities falan, biz hiç onlardan önüne bile geçmezdik. Onlar hep aylarca böyle raflarda dururdu, böyle turuncu paketlerde, kırmızı pakette, kıpkırmızı falan. Hiç almazdık. O zamanlar birisi deseydi ki işte ya Türkiye'de böyle çok güzel tütünler üretilecek, şey olacak. Ondan sonra gerçekten inanmazdık. Yani çünkü hep kaçardık yerli malı tütünlerden. Yani yerli malı üretilen tütünlerden. Genelde el fakir çeşitleri, nakla çeşitleri ya da ondan daha da öncesine gittiğimiz zaman e, Bahreyn dediğimiz e, ya da o tütünlerin Gold serisi dediğimiz farklı ülkelerden gelen tütünler, aynı şekilde onları tercih ediyorduk. Onlar da çok güzel tütünlerdi bu arada, güçlü tütünlerdi. E, ama gerçekten son zamanlarda tütün fabrikalarımızdan çok güzel tütünler çıkabiliyor. Gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyorlar. E, dayım da bu çalışmalarda gerçekten bayrağı en önlerde tutan firmalardan bir tanesi. E peki Exotica, Zeus, Red Dream, ondan sonra Love altmış dokuz, böyle aromalar da vardı ki özellikle Exotica. Ee, geçen gün arkadaşlarımızla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz böyle. Ondan sonra şu e, diyor artık daim için de şunu demeye başladık. Abi o eks-, egzotikalar vardı ya, onda ne güzeldi falan diyorduk. Allah var. Şimdi bir dönem almıştım. Gerçekten tütünler herhalde o fermante sürecine girmediğinden kaynaklı birazcık tütünler çok ıslak çıkmıştı paketlerde. İlk aldıklarım böyle daha kuruydu. Mesela Zeus kupkuruydu böyle. İlk daim çıktığında almıştım. Tütün Deresi kanalından görüp almıştım. Rızalara, Emir kardeşimize selamlar olsun. Ondan sonra o zaman da dayımı zaten çok sevmiştim. Ondan sonra piyasayı bir ara bir kas, kasıp kavurdu. Sonra dayıma biraz ara vermiştim. Ama bu son zamanlardaki almış olduğum Daim tütünleri gerçekten başarılı. Ve tütün e, hemen kendisini koyu vermiyor. Bandrolüsü de öyle, yurt dışı paketi de öyle. Bir saat sana net bir şekilde içim keyfi sağlayabiliyor. Ee, mesela velhasıl kelam popcorn aromasını ben gerçekten çok sevdim. Birçok kişi hatta bana e, çevremde dedi ya Erdoğan sen nasıl beğendin falan şey yaptın. Abi orijinal bir aroma. Adam yani hakikaten o süt mısırı gibi o tadı pöfür pöfür gelmesine, o Cheetos'ların süt mısırı şeklindeki olan e, küçük toplu şekilde. Baki abime selamlar olsun. Ali Can'a selamlar olsun. Turuya Şişe'ye. Onlar da o şekilde bir e, benzetme yapmışlardı. Aslında bana göre bir tık daha iyi benzetme yapmışlar. Ben süt mısırı demiştim sadece. Onun yanında da böyle sütümsü tarzda bir tat geliyor. Onlar direkt nokta atışı atmışlar. Ondan sonra kendilerine de buradan selam olsun. Bu arada niye New Volcano kullandın diye soracak olan arkadaşlar var. Her gün Babil Kubbe kullanıyoruz genelde. Arkadaşlar kömürü köz ocağında unuttum. Kömürler çok minilmişti. New Volcano daha çok ısındığı için o küçülmüş olan küp kömürleri daha verimli kullanabilmek için ara sıra New Volcano'yu da tercih ediyorum. Abi tütün on numara beş yıldız olmuş gerçekten Heisenberg. Yani ee, Heisenberg de aslında çıkalı bayağı bir olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bir ara bir piyasayı bayağıdır takip etmiyordum. Ondan sonra ee, orada piyasada böyle bir geçen günlerde almıştım. Ulan tütünü nereden aldığımı da söyleyeceğim. Onu nereden aldığımı unuttum bandrolü, değil mi? Herhalde yirmi liraya almıştım da nereden aldığımı unuttum yani. Ondan sonra onu böyle bir evimizde işte bitirmiştik aldığımızı. Ondan sonra Daim fabrikasına gidince sağ olsun ee, oradaki yetkililer ve Ahmet Karaca e, hocamız e, takdim etmişti hediye olarak. Daha sonrasında da tekrardan şu dedim ki Heisenberg'de gerçekten Daim'in çok başarılı bir aroması, bir video çekelim Daim Heisenberg'e de diye düşündüm. Kendim yakıp hazırlamıştım. Birçok kardeşimiz de video bekliyor. O yüzden e, videosunu da çekmiş bulunalım. Artık biliyorsunuz arkadaşlar, malum maliyetler çok arttığından kaynaklı. Artık tütün almayı yüzde yetmiş bandında, yüzde seksen bandında bıraktım. Yani bıraktım derken kendi daha çok seveceğim tarzda e, daha çok nakla e, tütünleri e, alıyorum. Cebimizde para olduğu zaman. Artık eskisi gibi işte şundan on paket ver, şundan on paket ver, ellişer gramlıklardan bana mesela bir kargo geldi yirmi tane paket video içeriği olsun diye aromasını ya da damak tadını bana hitap edip etmeyeceğini düşünmeden hemen bir on paket sipariş verirdim. Ondan sonra hani artık O durumlarımız birazcık şimdilik mazide kaldı. Böyle evimizdeki e, aromaları, tütünleri tüketmeye başladık. Tütünleri içmeye başladık. Ondan ötürü de şey yapayım. Onların arasında Daim Heisenberg gerçekten başarılı bir aroma olduğundan kaynaklı. Onun da bir e, videosunu çekmek istedim. Aroma vaat ettiği pöfür pöfür tadı kesinlikle sağlıyor. Evet arkadaşlar, çok da sözü fazla uzatmaya gerek yok. Ee, bu videomuz da böyle kısa bir video olsun. Ondan sonra Melik kardeşime de selamlar olsun buradan. O da videoların hep çok uzun oluyor diyor. Ondan sonra ee, çevremde sonra başka kişiler bana şey diyorlar. Ya işte videolar daha böyle ee, kısa olsa daha fazla izlenme aslında sağlıyormuş. Genelde aslında YouTube'da olarak. Ondan sonra benim kendi videolarımda daha önceki çektiğimde böyle daha kısa olup videolar daha fazla izlenme şey oluyormuş. Ben de kendilerine hep şunu söylüyorum. Ben buraya video izlenme amacıyla olsun ya da şey olsun diye çekmiyorum. Yani bir kemik bir kadromuz var. Ee, bu sektörde bizi seven kardeşlerimiz var. Biz onlarla sohbet etmek için video çekiyoruz yani. Onu da buradan bir kere daha söylemiş oldum. Daha önceki videolarımda da bahsediyorum. Buradaki en önemli olan amaç sohbet. Nargilenin en güzel mezesi de sohbettir arkadaşlar. Bu da tartışılmaz yani. O, e, sonra mesela ben bu video çekiyorum, altına kardeşim yorum yazıyor. Misal geçen gün de öyle bir oldu. Tayfun hocam mesela sağ olsun benim denemek istediğim e, tüm makine şelm aramasını e, yorumladı bugün mesela bana. Hani dediğim gibi burada bizim esas amacımız izlenmeden ziyade, abone sayısından ziyade, bilmem neden ziyade sohbet. Ha Allah var, ben bir dönem bin aboneye kafaya takmıştım. Neden? Bir gün YouTube'dan canlı yayın yapacaktım. Ulan arkadaş YouTube bir kural getirmiş. Neymiş efendim? bin aboneye geçmezsen mobilden canlı yayın yapamıyor musun? Yapma ya. Ondan sonra bir hırs yapmıştık o zaman böyle bin abone falan. Hatta şaka maksatlı imparatoruma da söylüyordum. İmparatorum benim biraz kanalımın ondan sonra reklamını yap falan diye. <laughs> O da en sonunda bir dedim, iki dedim, tamam tamam dedi. Üçüncüsünde de şey demişti, güldürmüştü. Ya kral zaten <laughs> seni izleyen beni de izliyordur zaten demişti. Ondan sonra genelde üç aşağı beş yukarı, yukarı kemik kadromuz ortak sayılır. Ondan sonra hani orada da öyle bir güzel bir e, sohbet niteliğinde video olmuştu yani. Şey pardon, sohbetimiz olmuştu.
Kendisine de buradan selamlar olsun. Yani yok abone sayısıymış, yok bilmem neymiş, yok Instagram'dan takip edilmiş. Mesela bazen WhatsApp'a bazı kardeşlerim, ya geçen gün fark ettim. Instagram'ı normal hiç yapacağım bir şey de benim mesela takipçiler var böyle. Ben de tabii beni takip edene ediyorum. Neden insanlar buna önem veriyorlar? Çünkü günümüz şartlarında her ne kadar ben önem vermesem de. Ya bir sürü adamı takip etmişiz etmişiz. Ondan sonra bir tane program varmış. O programı kurunca seni takip e- seni takip edip de seni takip etmeyenlerin listesi görünüyor. Arasında şoka girdiğim isimler çıktı. Hani ya mübarek o zaman etmek zorunda değilsin yani hiçbir zaman. Ondan sonra takip etme yani. Ben öyle bir şey demiyorum. Hatta WhatsApp beni takip etmeyip WhatsApp grubumuza yine gelmek istersen orada ne yapacaksın? Bana yine takip etmeden mesaj at. O benim diğer kutuya düşüyor. Oradan yine bakıp okuyorum yani. Oradan şey yaparsın. Takip etmek zorunda değilsin hani. Onu da buradan söylemiş olayım yani. Bazı kardeşlerimiz var. Takip etmiş sonra takipten çıkmışlar falan. Belki ben aylar sonra fark etmişimdir onu da, onu da söyleyeyim. Ee, önemsiz şeyler yani bunlar, anladın mı? Hani çok benim önem verdiğim konularda değil. O yüzden velhasıl kelam nereden nereye geliyoruz? Yok videonun uzun olması, kısa olması, çok takılmıyorum ben öyle şeylere. Genelde sohbete başlıyoruz. Ne zaman biterse tekrardan kırmızıya basıp kapatıyoruz. Arkadaşlar tütün gerçekten başarılı. Son söyleyeceklerimi söyleyeyim. Tütün kapatalım. Mandalina seviyorsan kesinlikle seversin. Ben sevdiğimi söyleyebilirim. Başarılı bir aroma olmuş. Ee, bir mandalina tadı var. O mandalina'nın yanında o mandalina'nın ekşimtıraklığını, hani o turunçgilliğini, ondan sonra o C vitamini tadını böyle e, birazcık daha şekerli kıvama getiren güzel bir mixle yanına artık ahududu olarak ben demiştim. Ondan sonra frambuaz yazıyor. Ee, o tarz bir aroma daha var yanında. Üzüm tadı ben alamadım. Ondan sonra güzel bir karışım olmuş. Güzel bir mix olmuş. Video bittikten sonra içmeye devam edilecek tarzda bir tütün olduğunu söyleyebilirim. Bir daha para verip kesinlikle satın alınabilir. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyden önce de umarım güzel bir e, yıl bizi bekliyordur inşallah. Hepinizin yeni yılını buradan enişten dileklerimle kutluyorum. Ondan sonra Allah sağlıklı, mutlu, güzel yıllar nargile ile nasip etsin diyorum inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.